Şemsi Efendi'den olma, Zübeyde Hanım'dan doğma bir çocuk olarak gözlerimi dünyaya bin sekiz yüz seksen bir senesinde Selanik'te açtım. O senelerden yegane anım, küçük yaştayken dayımın sürdüğü tarlada kargaları kovalayışımdı. Bir gün o muhteşem askeri üniformayı giymeyi hayal ediyordum. Rüştiye'den itibaren askeri okul senelerim başladı. bin iki yüz seksen üç numaralı Harbiye talebeliğini ardımda bırakırken vatanın hemen her yerinde vazife edindim. Sonra o kapkara yıllar geldi. Cihan Harbi'nin barut kokulu ve acı dolu seneleri. bin dokuz yüz on beşte işgal orduları Çanakkale'deyken kahraman askerlerimize taarruzun da ötesinde istiklal uğruna ölmeyi emrettim. Binaenaleyh korakor harp ettik, düşmana geçit vermedik. Mondros Mütarekesi'yle işgal orduları vatan toprağını parçalamaya başladığında boğaza demir atan İngiliz muhriplerini gördüm. O gün bile geldikleri gibi gideceklerine dair inancım tamdı. Tüm bu çetin şartlar içinde yek vücut bir milli mücadelenin tesisi için bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Ben ve silah arkadaşlarımın yayımladığı Havza ve Amasya genelgeleri ile İstiklal yolunun ilk kıvılcımını yaktık. Erzurum ve Sivas kongreleriyle milli mücadelenin meşru zeminini hazırladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla milletin iradesi Ankara'da tescillendi. Kocatepe'deki büyük zaferiyle birlikte son düşman müfrezesini de yurdumuzdan söküp attık. Askerimiz İzmir'in kurtuluşu için ilk hedefimiz olan Akdeniz'e iniyordu. Müstakil Türk devletlerin tapusunu Lozan'da aldık. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimiz ilan edilirken cihanda benden bahtiyarı yoktu. Cumhuriyetin medeni aleme intibakı için yaptığımız aralıksız devrimler, ulusumuzun muasır medeniyet seviyesini yakalaması için zaruriydi. Ve nihayet ana vatandan cüda kalan Antakya'yı kurtarmak için gecemi gündüzüme kattım. Sonradan vatan toprağı olacak Hatay artık şahsi meselem idi. Bugün pek bahtiyarım ki Cumhuriyetimiz yokluklar, harpler ve seferberliklerden sonra koca bir asrı geride bıraktı. Naciz vücudum toprak olsa da ne mutlu ki Türkiye Cumhuriyeti bugün olduğu gibi yarın da payidardır. Bütün medeni beşeriyetten dileğim şudur: beni hatırlayınız.